Kolay gelsin. Ne kadar? Şöyle. Bayağı kalabalık ha. Abi dur. Dur ben geçeyim dur. Hala geç. Arkadaşlar hoş geldiniz. Efes gece gezmesine geldik. Şöyle bir çarşısını göstereyim ben size. Normalde buralar tabi sabah hepsi açık. Çakma bütün markaları bulabilirsiniz. Şu an akşam olduğu için çok fazla tabi bir şey açık değil. Böyle hoş hoş dükkanlar var. Keşke kanalımın normal bir ismi olsaydı söylerdim ama kanalın bir ismi yok arkadaşlar. O yüzden idare edeceksiniz.
Bulacağım, bulacağım.
Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada tek gelmedim. Kız arkadaşımla geldim.
Merhaba.
Ama kendisi kamerada görünmek istemiyor. Ee, çünkü birisinden korkuyor. Tahmin edebilirsiniz ki babası. <laughs> Neyse bakacağız. Şimdi girişteyiz. Tabii ben telefonumdan gireceğim.
Ha, benim kartım var direkt.
Direkt bu şekilde okutuyoruz herhalde. Tamam. Teşekkür ederim.
Bunu şöyle okutuyorum. Tamam. Teşekkürler.
Arkadaşlar burası Efes'in nekropolisi. Nekro zaten ölü demek. Nekropolis de ölüler şehri demek. Aslında mezarlık, bildiğin mezarlık. Telli deli mezarlığı gibi düşünebilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Sadece bunlar eskiden kaldığı için öyle değerli. Ama çok güzel dizmişler. Normalde dizilişi bu değildi. Arkadaşlar burası liman yolu. Kapalı maalesef. Yıllardır kapalı. Liman tarafını henüz yapmadılar diye biliyorum ben. O yüzden kapalı. Ama çok güzel bir yer. Keşke limanda görebilsek. Önceden gemiler bağlanıyormuş. Deniz bir yere kadar geliyormuş. Selçuk zaten deniz kenarında bir şehir. Yani en azından ilçesi var değil mi? Nereydi ismi?
Pamucak var.
Pamucak. Aynen öyle.
Ben bir oraya biliyorum. Hayat sana güzel. Ay şimdi köpeği ezeceğim.
Hayat bana mı güzel?
Köpeğe dedim sana değil. <laughs> Sivas'ta olduğum için üstüne almış olabilirsin.
<laughs> Senin yaptığın çok ayıp. Ama kesinlikle gündüz gezmekten daha güzel.
Kesinlikle katılıyorum.
Gündüz her yerin var ya. Yanıyorsun ya.
Bakın. Şu ileride.
Nerede?
Bak.
Şu mu?
Zoom yaptım, gördün mü? Tam ortada.
Evet.
Yani şurada.
Tam ben de aynı yeri gösterdim.
Bu çeşmeden önceden herkes bunun önünde buluşuyormuş. Buluşma yeriymiş burası.
Ha.
Evet, ondan sonra tabii yıkılmış etmiş de bütün depremlerden zarar görmüş ama çok güzel bir yer. Çeşmenin ismini hatırlamıyorum. Çeşme demek ne kadar ne? Aa, çok güzel bak burası. Size göstereyim arkadaşlar.
Ne oluyor? Biri evlenme teklif etti. Çabuk.
Evlenme mi teklif etti?
<laughs> Garanti biri evlenme teklif etti.
Bu mermerli yolda şimdi herkesin gözden kaçırdığı bir şey göstereceğim size. Burada bir tane ayak izi olması lazım. Hemen kamerayı bir kullanabilirsem inşallah. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada e, kalp var. Burası genel evi simgeliyor. Buradaki ayak da yanlış okumadıysam e, kişi o genel eve gitmesi için ayağını burada ölçüyormuş sanırım. E, buradaki ayağını ölçtüğü zaman olursa gidebiliyormuş. Yanında da şöyle bir yer var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu e, Afrodit tanımı ya da Artemis tanımı olması lazım. Emin olmamakla beraber burayı gezerken gözden kaçırmayın. Arkadaşlar sol tarafta da genel evi görüyorsunuz. Arkadaşlar tam Celsus Kütüphanesi'nin karşısı
Çok iyi değil mi ama hani şey gibi dershaneye giderken gelinlikçinin yanından geçmek gibi, anladın mı?
gibi. <laughs>
<laughs>
Şimdi şöyle. Yukarı zaten belli bir yer. Aşağıdan var ya. Şuradan giden şey. Delik.
Hı.
Şurası yani.
Tamam, oradan şey sokup yıkıyorlarmış.
Oradan ucunda bez olan sopayı buradaki duruyor.
Evet.
Ondan sonra temizliyor. Devam ediyor. Avrupalılar bu geleneği devam ettirememiş arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Avrupalı tuvaletlerde taharet musluğu yok. O zaman bile sopayla yapıyorlarmış. Ha, belki de zevk meselesidir, bilemem yani. Neden gülüyorsun? Kendi yaptığım espriye gülmeyecektin.
Durdu durdu ölmüş adamlara laf sokman hoş mu?
Arkadaşlar geziyi bitirdik. Tam olarak bir saat kırk dört dakika sürdü. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bir saat kırk dört dakika normalde sürmez. Biz video çektik. En azından yani size yayınlayacağımız yayınlayacağımız <laughs> size yayınlayacağımız video çektik. O yüzden uzun sürdü biraz. Haricinde çok uzun sürmez. Ortalama bir saatte bitirirsiniz. Ama Efes'i tam olarak gezmek istiyorsanız bence ya sabah saatlerinde gelin. Kapalı bir gün tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü yazın ortasında çok sıkıntı çekebilirsiniz. Çok fazla güneşi ve gölgelik alan sadece girişte var, ağaçların olduğu yerde. Haricinde akşam gelecekseniz bence ilk önce sabah görün, daha sonra akşam gelin. Çünkü akşam geldiğiniz zaman büyük bir bölüm kapalı. Sadece belli alanlara en çok rağbet gören yerler almışlar. İşte Büyük Tiyatro, e, Mermerli Yol, başka Celsus Kütüphanesi, bir de Hadrian Tapınağı var. Genel ev var, Brothel dedikleri.
Başka, başka da bir şey yok. Ama ilk önce bence gündüz gelmeniz lazım. Şimdiden söyleyeyim. İlk önce gündüz, sonra akşam gelirsiniz. Vallahi umarım editte videoyu güzel hale getirebilirim. Ne yapıyorduk? Kanalı beğeniyorlar mı? Yok, kanalı beğenmiyor.
Abone ol.
Kanalı abone olacaklar.
Videoyu beğenecek.
Tamam işte, bir şeyler yapın artık. Lütfen. O kadar gezdik gördük. Çok eğlendik ama. İki tane video çıkacak tabi. Bir tanesi kız arkadaşımla hatıra olarak sakladığımız videolar olacak. Diğeri de size açık olarak yayınladığımız videolar olacak. Yakın arkadaşlarınız diğer videoyu da görebiliyor.
<laughs> Abone olanlar.
Babasına söyledikten sonra arkadaşlar normal videolarda da muhtemelen dahil olur kendisi. Eğer kamera utangaçlığı yapmazsa, ki zannetmiyorum.
Yok yok, açtım onu bence ben bugün.
Bence de açtı. Çıkışımızı yapmış bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam versene insanlara.
Kendinize dikkat edin.
Normalde böyle konuşmuyor. Görüşmek üzere. Burada köpek var.
Bu ne?
Şunun güzelliğine bak.
Bunun bu tombikliği ne böyle?
Tombik Efes köpeği. Tam rahatsız etmiyor seni.